Bir senenin daha sonuna geldik, iyi ya da kötü. Ee, ama her zaman bence sevdiklerinle güzel bir sofranın etrafında, kendi yaptığın yemeklerle, emeğinle, e, iyi anlardan oluşuyor hayat. Onların yani uzun bir hayat değil, küçük küçük anların toplamı benim için. Hep öyle diyorum zaten. Az efor çok tat bir şey yapmaya çalıştık. Sizinle paylaştık. Bir senenin daha sonuna geldik. Bu masayı da onun için hazırladım. Elinizdeki şeylerle yapmaya çalıştım. Gidip bir şey e, alın da hani şöyle süsleyin, böyle süsleyin değil. Bir iki mum, güzel bir e, taze çiçek. İşte elimizde olan şeyler zaten beraber öğrendiğimiz, denediğimiz tariflerle işte babaannemin böreği, bir peynir tabağı, bir bölümü yanmış hafif <laughs> bir tavuk, sebzeler, buzdolabından çıkardığımız ekmek falan filan. Yani böyle güzel tanıdığımız mezeler. Çok yılbaşı da çok özel bir gün değil. Yeni yeni bir yani yeni başlangıç yapmak için sene sonunu beklemeye gerek yok. Sene başını beklemeye gerek yok. Güzel yemekler yapmak için de özel bir anı beklemeye bence gerek yok. Hepimizi, sevdiklerimizi, kendimizi her an kutlayalım. Böyle güzel masalar kuralım. Her zaman kendimize özen gösterelim elimizden geldiğince ve enerjimiz oldukça. İyi seneler. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.